Yine çıktı ya. Ekmeğinde bu da ya. Hapşırık boy ya.
Koray'ım. <laughs>
Koray'ım ya. Dur açalım. Ne yaptım bakayım. Ekmeğindesin ha adam. <laughs> Kardeşim.
Amcık klanı düzgün yönetin lan.
Klan bile yönetemiyorsunuz daha amına koyayım. Orada hepinizden daha çok yıldız alıyorum. Sikeceğim. Dün başladım oyuna ya. Ne bu?
Gerçek mizah.
Ya, şerefsizler ya. Bak bunu ben hep gördüm. 3500 canım benim. Abla 200 öğrenci düşün olur mu? Olur ama tıraş olunca. <laughs> Şerefsizler ya. Bu ben. <laughs> Yaşlanmışım artık.
Yavrum benim be, batara bak lan batara. Ulan böyle batar gördünüz mü siz lan?
Ağlaman bitti mi? Daha ağlayacaksan orada ağla, öyle gel.
<laughs> Tam Kordi harbiden ya. Mert Ankara'ya gelip pavyonu sergilediği performans.
Dayı yaşıyor bu hayatı. Bizim gizli rap harbi böyle.
<laughs> Ne güzel dönüyor lan reis.
Evet, bayağı iyi dedi.
Süpürme şeyi mi robot dediği?
Ha. Ya baba.
<laughs> Geliyor değil mi ses sana?
Mükemmel manzara, mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum.
Sabah uyandığımda nasıl hissediyorum?
Oy oğlum ya. Vay amına koyayım ya. Kilo insanı ne kadar değiştiriyor ya.
Harbi farklı duruyorum ya.
O yastıktan kafamı kaldırıyorum efendim. Hani bakıyorum güneşe, evet diyorum, doğdu güneşi. Tık elimi yüzümü yıkıyorum. Güzel bir şarkı, güzel bir banyo.
Geri zekalı ya.
Ya bunun sonunu koymaları lazım.
Gel.
Üstümü başımı giyiniyorum. Sağlam bir kahvaltı. Modumu yakalıyorum.
<laughs>
<laughs> Bakışlara bak Kordi'nin.
Londra Üniversitesi Elektronik Mühendisliği bölümünden bir ekip mumyayı birçok kez bilgisayarlı tomografiden geçirdi.
Bu yolla mumyanın ses yolu yeniden oluşturuldu. Hasar görmüş olan damak ve dil yapısının birebir kopyası yapıldı.
Lazona geliyor. Bence.
Daha sonra da bu modeller elektronik gırtlak ve hoparlöre bağlandı ve rahibin sesi taklit edildi. Çıkan ses
Harbi be, herkes farklı telden çalıyor amına koyayım.
Harbiden böyle. <laughs> Bak tam olarak bu gerçek abi. Bu tam olarak gerçek.
<laughs> Lake.
Bir mektup elinde boğuluyor yine bu sevgi selinde. İzmarit ve kül parşömende umut. Oğlum hepsi. Ha işte bak şöyle yapacaksın.
Oy.
Bu yokluktan oluyor işte. Yokluktan az gördüğü için bir tanesinin etkisi çok büyük oluyor.
<laughs> Kedi nasıl hamile kaldı ya?
He?
Bu kedi nasıl hamile kaldı diyorum ya.
Ne bileyim ya. Tam sahiplendirdiğimiz an.
Harbi ya.
Nerede Lilith? Burada mısın? Lilith miydi ya? Lilith mi? Lilith. Bak cidden alacak mısın? Ona göre ha yazacağım. Ya da Sait yazacak. Burada mı Lilith? Neyse yazar ya.
Kedi yazıyor orada, kedi kedi. Pozlara bak amına koyayım.
Çok gerçek değil mi ya? <laughs> Seninkini şöyle yapmasaymış. 10 numara gerçekçi olurmuş. Kila Hakan'a bak. Bunu izlemiştik ya.
Basına sunulan ses kaydı.
Deniz üstü köpürür
Salak bu çocuk harbi ya.
Bayağı sen var mıydın bilmiyorum. Lazon ile Cordyceps VS'yi kabul ettiler. Çok ciddi. Ben organize ettim.
Şeyi.
Bayağı dövüş. Bayağı dövüş bu arada. Cordyceps hala bıdı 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 konuşuyorlardı orada.
Lazona geliyor bu arada. 16'sında mı ne geliyor?
Dedim ki uzatmayın dedim. Susun amına koyayım. Kabul ediyor musun Cordyceps? Ben gel bir şey dedim. Sus. Kabul ediyor musun? Ama sus amına koyayım dedim. Ediyorum dedi. Ondan sonra Lazona ediyor musun? Ediyorum dedi. Konu kapandı o an.
Bunlar dövüşecek arkadaşlar.
Bunlar dövüşecekler. Kim kimi yerse. Orada Kordi hala Lazona diyor ki senin kafana nasıl şaplığa vurdum. Şöyle yaptım. Bilmem ne şöyle eğitim verdim sana. Çok merak ediyorum o kavgayı. Gizli çekim yapacağım.
hey canım rinna rinna rinna.
Lazona Kordi'yi parçalar gibi geliyor bana da.
Ha?
Bir parçalayacak gibi geliyor. <laughs> Utku Baskın.
<laughs>
Bakın yine kim geliyor. Ay merhaba. Ne haber?
Ya sen çok uyanık bir çocuksun ya. Adam eksik olduğu için Discord'da atan geliyor.
Lan dur.
Ne ara attın amına koyayım beslediği iguanayı gösteriyor diye.
Oğlum.